Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar aslan kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mikrofona kafa vurdum çünkü bugünkü video harika bir video. Beyza ile baba kız troll istiyordunuz aslan kardeşlerim. Bugün Beyza ile baba kız troll çektik. Gerçekten çok eğlenceli, keyifli bir video oldu. Video hakkında spoiler vermeyeceğim. Bazı kardeşlerimiz niye spoiler veriyorsun diyor. Videonun heyecanını kaçırıyorsun diyor. Spoiler spoiler yok bugünkü videoda arkadaşlar.
Tamam abi.
Video sizlerle, like atıp abone olmayı unutmayın aslan kardeşlerim. Aa, şöyle de bir tane kalp gönderiyorum. Şimdi fazla vaktinizi almadan hadi videoya geçelim. Bahçeye biber ektim de kız meyrem meyrem meyrem. Bahçeye biber ektim de kız meyrem meyrem meyrem. Ne zaman geberecek de yar eğlen eğlen eğlen. Ne zaman Beyza.
Efendim baba.
Heh, neredesin ha?
Halil.
Gel.
Efendim.
Lan Halil
Buradayım baba,
Buradayım
eşleşmeyi yine mi
yanındayım.
bak, zıplıyorum bak, zıplıyorum.
kapatmadın? Salak mısın oğlum sen?
Sen neredesin?
Baba yanındayım, bak ben de zıplıyorum.
He tamam he.
Kapatmadım kapatmayı unuttum.
Tamam Beyza baba Pray tamam.
Lan niye kapatmadın?
Gel. He.
Kapatmışım kız.
Oha lan. İsimlere bak.
Baba gel buraya gel baba.
Nereye?
Gel gel buraya gel,
Orhan Baba Pro.
Beyza.
arkaya gel.
O.
Beyza.
Oyun başladı ha.
Beyza Baba Pro.
Efendim.
Siz nesiniz Orhan'la?
Baba bunlar bizi çağırıyor.
Kim bunlar, kim Beyza? Birileri konuşuyor. Orhan Morhan diyor. Beyza diyorlar. Kim bunlar?
Baba otomatik çiftleşmeyi açık bırakmışım.
Ya o kızım fotomatik çiftleşmeyi ben kapat diyorum sana ya.
Otomatik otomatik çiftleşme mi?
Dur dur. Baba dur, bir numarayı takip ediyoruz. Beni takip edin.
Heh. Ben kabul ettim.
Baba gel.
Heh.
Biz moda atlayacağız ya.
Gelin gelin, ben de moda atlayacağım.
Benim kızım atlatır ya. Benim kızım iyi atlatıyor. Ben daha yeni atlattı beni. Bayağı bir iyi atladık. Oo.
Evet.
Beyza atlasana.
Dur bakalım.
Beni takip edin.
Atlasana Beyza.
Atlar o, bilir o işini. Aferin kızım.
Beyza geçtik.
Belki.
Beyza atla
Ben
Beyza.
artık.
biliyorum.
Lan <laughs> ne
Oo.
Beyza
biliyorsun,
Baba bana
atla.
atla.
bağırıyor. Bekleyin bekleyin.
Bağırma lan kızıma.
Buradan gizli yerler biliyorum ben.
Kim bağırıyor Beyza?
Bağırmadım ya. Özür dilerim.
Aa, Beyza başka.
Sakin ol.
Beyza karı var başka karılar da oynuyor he. Beyza.
Baba bak 2 numara. 2 numara karı baba.
Aa, 2 numara karıymış.
<laughs>
Beyza nereye atlıyor?
Sarayım evet.
1 numara da karı mı?
Ne? Kızım atlayacağız. Nereye atlayayım?
Bekle bekle atlayacağım.
Hayır.
Atlayacak. Bilir o işini ya.
Dur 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 atlayacağım.
Benim kızım bilir. Benim kızım acayip bir atladı. Geçen bir atladı.
Ben biliyorum.
İyi atladı yani, değil mi?
Evet baba birinci olduk ama onu anlat, bize sporcu değil miyiz?
Biz sporcuyuz. Biz acayip sporcu neyse bilmiyorum, ondanız biz ya. Biz iyiyiz yani. Ben geçen oyun tamam mı?
Allah Allah.
2.3 KD'miz var.
3 tane adam öldürdüm ben geçen oyun.
Üç tane. Abi üç tane çok fazla değil
He.
Gerçekten.
mi ya?
Vurdum ben ah.
Harbi abi sen onu nasıl vurdun?
Beyza ile şey yaptı. Baktım benim kızım bayılmış. Ben anla dedim kızım dedim, vurdum üçünü de.
O zaman abi bu el rekor
Baba bak
Gerçekten pro.
kırıyor.
buraya ineceğiz.
Tamam inem kızım, iyi atladın ha. Vallahi maşallah. Aferin kızıma.
Baba şimdi biz birinci olacağız.
Yaptı.
Merak etme.
Tamam. Tamam kızım.
Neden buraya atladık ya? Buraya hiç adam gelmez.
Beyza biz buraya atlamayacaktık ama hani şey atlıyordun sen?
Burada atlayacaktık.
Beyza bir şey söyleyeyim mi?
Baba bir şey de.
Siz bakmayın bu evlere. Bu evler anca bize yeter. Gidin başka evlere bakın. Biz geldik buraya.
Abi burada iki tane ev var. Üç tane ev var.
Evet siz niye moda gitmediniz?
Siz de gitseydiniz başka yere. Niye buraya geldin? Bizim evimize Beyza gitsin bunları söyle. Gidin başka yerlere gidin siz de ya.
E abi senin kızın yüzünden.
Gidin.
Abi senin kızın yüzünden.
Baba bomba var mı?
Bomba patlatma Beyza.
Sen bize bomba mı atacaksın?
Beyza patlatma, bombamıza koyarlar kızım, boş ver.
Of ya.
Halil o
Baba bunlar bütün her şeyi aldılar.
Beyza.
bize bomba mı atacak?
Uy baba ne
Yok atamam.
Ne oynuyorum la?
oynuyor la?
<laughs> Beyza acayip bir oynuyorum ha.
Abi sen ne yapıyorsun öyle?
Baba
Aa öbürünü.
ne oynuyor la?
Ne oynuyorum la Beyza?
Baba ne oynuyor la?
<laughs> Hepsini vurduk.
Beyza kilimi çalma Beyza.
Beyza hepsini vurduk. Beyza.
Baba çok iyi oynuyoruz la biz.
<laughs> Ben, bak bak.
Beyza kilimi niye çalıyorsun Beyza?
Oyunun başında bende ikiden öyle oldu ha.
Abi git lootumdan.
Bana mı dedin? Bir git dedi, ne git.
Evet.
Bu Beyza bana diyor git bokumdan dedi, bir şey dedi Beyza.
Bokumdan mı? Sen benim babamla ne biçim konuşuyorsun? 2 numara karısı.
Hayır Beyza. <laughs> Ama bak hayır.
Baba gel biz gidelim.
Bir git bokumdan dedi ya.
Baba gel.
Biz de gelelim ya.
Beyza.
Baba bizim arabamıza binecekler. Gelsin artık.
Gel gel gel, dur dur.
Gel baba.
Zeynep gel biz de uçalım.
Bindim bindim.
Geliyorum.
Beyza sen geçen bir yere gittiydin ya, böyle çok ev vardı ya kızım orada. Nereydi ora?
Biliyorsun değil mi Ali bizi almadınız.
Çok evli yere gitsene.
Baban neresiydi? Hamashiki'ydi.
Tam sen sür ben sürmeyi bilmiyorum.
Kamesiki mi?
Ben de bilmiyorum.
Ya bunları da lan Beyza, bunlar
Ama
Evet baba oraya kadar git.
yazık.
sikeyim o ne be abi?
Kamesiki'ye gittik geçen biz, orada çok ev vardı.
Bunları da al.
Beyza ayıp ediyorsun ama bizi neden almıyorsun?
Tamam gelin gelin kavga etmeyin gelin.
Zeynep ne yapıyorsun? Zeynep.
Halil bu ne
Zeynep.
Gel gel.
yapıyor?
Zeynep ne yapıyorsun?
Git git git, bunlar
<laughs> Ölüyorsun.
Bu ne
uçağa binmişler.
Baba bunlar ne yaşıyor?
yapıyor?
Bunlar nasıl gidiyor? Ne yapıyor bunlar?
Öleceğiz öleceğiz.
Baba bunlar düşüyor.
Ya var ya Beyza, ben sana diyorum ki, kızım bu fotomatik çiftleşmeyi kapat.
Ölecekler şimdi.
Kimse gelmesin diyorum ama.
Baba belki biz ölürüz bizi kurtarırlar.
Vallahi iyi bak, ben öne oturdum, bunlar arkada oturuyor.
Evet biz sizi.
Eski yemeyelim diye.
Abi sen bizi vermiyorsun. Sen bizi vermiyorsun.
Sizi beğenmiyor. Ya ne bileyim, siz garip garip oynuyorsunuz. Düzgünce oynasanız oyunuza bakın ya.
Abi biz zaten oyunumuza bakıyoruz.
Düzgün.
Sen sakin ol, rahatta kal.
Ben rahatım ya. Ben iki...
Beraber oynayalım takım oyunu.
He takım oyunu oynayalım tamam. Ben sizi korurum, gelin bizim yanımızda oynayın.
Şimdi ben sizi çok güzel yerlere götüreceğim.
He bak bak, bu evli yerler
Zaten sizin gibi
Aa, baba adamlar
güzelmiş.
büyük varsa biz ölmeyiz.
var.
Oo.
Adamlar var dikkat edin.
Anam kalabalıklar Beyzo. Be ne oynuyorum la?
Baba sen niye atladın?
Beyza dur artık.
Duramadım.
Beyza babanı vuracaklar. Ne yapıyorsun?
Hayır babam çok iyi oynuyor. Vurmaz da onu.
Allah Allah. Oha.
Ne oynuyorum la?
Baban yargı dağıtıyor.
Baba ne oynuyor la?
He Beyza var ya, hepsini vurdum be var ya.
Helal olsun abi.
Baba sana bot diyorlar bunlar.
Abi sen neler yapıyorsun öyle?
Anam arabayla geldiler Beyza.
Awesome.
Arabayla mı geldiler?
Baba mermim bitti.
Ne istiyorsun Beyza?
Ha, Beyza
Oy oğlum.
Bakayım.
ben ne oynuyorum valla.
M4.
Ne vereyim?
Baba sen ne
Ben var ya
Ne vereyim Beyza?
Abi neler yapıyorsun?
oynuyorsun la?
acayip bir oynuyorum.
Beyza ne istiyorsun vereyim sana?
M4, M4. M4, M4.
Acayip.
Ne dört ne?
M416 yazıyor.
M4 bundan. Bundan. Bunun mermisinden.
Ben hem mermisi yok, gel bulalım sana.
La.
Yoksa niye gel diyorsun?
Oo. Ne oynuyorum la?
Beyza sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ha. Niye bu kadar sinirlisin sen?
Sinirli değilim ki. Baba.
He kızım.
Senin silahın var mı iki tane?
Beyza bugün benim iki tane var silah. Beyza oruç biliyorsunuz mu? O açlığa pek dayanamıyor. Ondan böyle biraz gergin. Arkadaşlar ben Beyza'nın adına size özür dilerim.
Sıkıntı yok abi ya. Biz de orucu anlıyoruz.
Çok acıktım.
Sıkıntı yok abi.
Oruç. Bak ben de orucum.
Çok mu acıktın?
Ben de orucum ama ben alışkınım.
Sen oruçsun abi. Sen daha enerji patlaması yaşıyorsun sanki.
Beyza sen kaç yaşındasın?
Anam ben vuramadım lan onu.
11.
Maşallah sana.
Nerede abi?
Buradan geldiler buradan.
Sen kaç yaşındasın?
Oha. Tulumba Necati mi?
Ben de 16'yım.
Baba ne oynuyorsun lan sen?
Ne oynuyorsun la? Tulumba Necati'ydi vurduğum adamın ismi.
Yerden yükselecek baba.
Beyza ben bir şey söyleyeyim mi?
Yes.
Ben var ya dünya kill rekoru kıracağım bugün.
Abi kaç kilin
Aslan
Ya ki
var?
baba.
Bende <laughs> 10 tane ölü var.
O ha, çok
11.
Oha.
10 tane 10 tane ölü var bende.
çok varmış maşallah.
He he. Ben kill rekorumu kıracağım.
Maşallah abim.
Baba.
Sizin yaşlar kaç? Daha ne dedi?
Abi ben 16'yım.
He 16 maşallah maşallah. Ben Beyza kızım 11 yaşında. Sen kaç numarasın?
Ben de 18 yaşındayım.
Halil Aşkov ne lan?
Baba ne oynuyorum lan?
Aferin kızım. Halil Aşkov sen kaç yaşındasın?
Ama benim abi benim şeyim
Ben de 18 yaşındayım abi.
30 yaşında mısın?
Yok. 18, 18.
He 18.
Efendim Beyzo.
Sen abi?
Ben 34 buçuk.
Efendim Beyza.
4,5.
He.
benim leşimi çalma.
Ama sen de vursaydın bana ne?
Mermim bitti.
Beni ilgilendirmez vursaydın.
Baba leşimi çalıyor.
Ben sana kurşun veririm Beyza, gel gel kızım.
İnşallah ölürsün.
Ya Beyza bile oruç kafasına vuruyor biliyor
Geliyorum baba bana
Beyza.
musun? Oruca pek alışkın değil.
Ne lazım Beyza?
Baba ben acıktım.
Az kaldı az kaldı kızım. Kaç saat kalmış? 3 saat var Beyza. Sen sık dişini kızım. Bak anan ne güzel yemek yaptı bak şimdi.
Hı.
Şey kalmamış Beyza ya.
Ben oruca çok alışkınım. Bende sıkıntı yok. Ben oruca çok alışkınım da işte kızım şey yapamıyor, tutamıyor. Ben askerliğimi Şırnak'ta yaptım. Biz orada 6 ay oruç tutuyorduk.
6 ay.
6 ay.
He 6 ay oruç tutuyorduk. Biz 6 ay hiç yemek yemiyorduk.
Aslan baba.
Hiç ağzımıza lokma sokmuyorduk.
6 ay oruç mu olur abi?
He biz tutuyorduk.
Abi akşamları yiyordunuz ama değil mi?
Yok akşam da yemiyorduk. Hiç yemiyorduk biz. Nasıl ya?
Abi sen yaşıyor mu?
He yaşıyorum. Ben 4 ay su içmeden yaşayabiliyorum.
Aa, Allah ömür versin.
4 ay su içmeden yaşayabiliyorum ben.
4 ay su içmeden.
Evet.
4 ay.
He. He 4 ay. Aynen 120 gün.
Abi bize taşak geçiyor.
Baba ya.
Ay yaşıyor mu lan bu?
M4 mermisi.
He? M4 mermisi al bak 4 milyon vereyim.
Babam gerçekleri söylüyor.
4 milyon vereyim git orada bakkaldan al.
Gerçekten ne? Biz biraz yani inanmadık sanki. Böyle birazcık.
Neye inanmadınız?
İnanmadık sanki mi?
Neye inanmadınız?
İnanmadık.
Ben inanmadım sanki böyle birazcık.
Ya ben
Ben de inanmadım.
Neye?
askerde ben bordo bereliydim. Binbaşı bordo bereli olarak yaptım ben askerliğimi.
Ne?
Bordo, be Bordo bereliler su içmiyor mu abi?
Aslan baba.
Bordo bereli yok. Bak şimdi biz dağda görev yaptığımız zaman su içmiyorduk yani. Yoktu, bulamıyorduk su, içmiyorduk.
Allah Allah.
Tabii.
O nasıl oluyor ya?
Benim su içmeme rekorum 6,5 ay.
Abi ne diyorsun?
Oo.
Ne bileyim abi.
Tabii tabii. Gel kızım.
Abi
He.
Siz benim babamı ne sandınız?
Siz ne? Siz ben ne sandınız be? Sür sür şu karşı tarafa sür he.
He?
Beni de alın.
abi ben sürmesem emin misin? Dur abi kızını da alalım. Kızı gel buraya.
He alan.
Baba beni unuttun.
Ala benim. Bunlar beni aldı götürüyor Beyza, arabayı sürüyor bu.
Kızlar gel hadi.
Düzgün sürün, ölmeyelim sakın.
Heh.
Ama almadı beni.
Kız gidiyor. Bu da bilmiyor ki sürmeyi.
Beni al.
Beyza beni al, beni al, beni al Beyza, buna beni götürüyor. Bin. Aha kamyon üstüne çıktın kız.
Baba ne yaptım?
Vallahi kamyon üstüne çıktın kızım.
Aa,
Beyza sen güzel sürüyorsun arabayı.
Zeynep,
Sen bundan alsana. Sen bize versene arabayı.
2 numara. 2 numara.
Abi ben de güzel sürüyorum.
Bilsene.
Sen zaroş gibi sürüyorsun.
Süremiyorsun.
Zaroş gibi sürüyorsun.
Ben de güzel sürüyorum Beyza.
Zikzak sürüyorsun. Zaroş gibi sürüyorsun sen.
<laughs> Abi sarhoş şey açlık biraz şey yaptı
Numara.
Zeynep bırak arabayı da Beyza sürsün.
ya. Ben süreceğim ya. Halil.
Tamam. Tamam sen sür. Tamam. Tamam sustum.
O Halil Bey, siz sevgili misiniz siz?
Siz.
Evet abi.
Ha, ben de onu diyecektim baba.
Sevgililermiş.
Bence bunlar çok kavga ediyor baba.
Nereden anladın kızım?
Yok.
Halil sağ olsun.
Hiç dinlemiyorlar. Bak Halil diyor, aşkım demiyor.
Doğru, bunlar ayrılırlar. En fazla bir ay sürmez bunların sevgililikleri. Ne yaptın?
Oha Halil ne oldu?
İşte bayan şoför. Bayan şoför.
Ya 2 numara bot musun ya? Ha?
Aha.
Sen ne yapıyorsun Zeynep?
Ne alaka ya?
Oha.
Ya var ya.
Beyza baba pro her şeyi halletti, merak etmeyin.
Beyza ben soğancı gibi arkaya oturdum ha valla.
Aynen aynen. Beyza Baba Pro'ymuş.
Helal kız sana.
Baba buradaki köprü nerede köprü?
Ben de Orhan Baba proyum.
Halil ne diyorsun?
Ne diyorum ya? Bir şey demiyorum.
Helal falan.
Oha.
Diyemez miyim?
Bana helal dedi. Bana
Yemezsin.
Ha.
helal dedi.
Beyza helal helal kızım.
E sen yapsaydın.
Ne oynuyorsun la?
Sen yapsaydın sana derdi.
Ben yapacaktım zaten bıraksaydım Beyza.
Ne oynuyorsun la baba?
Ne oynuyorsun? Sen Zeynep sen süremedin ya.
Yo yapamadın.
Sen süremedin ya. Ondan sana sen
Yapardım.
Baba aramızın benzinimiz bitiyor.
şeye taşa kerkindin sen Zeynep sen taşa kerkindin orada.
<laughs>
Yeni araba alalım.
Alalım.
Onu ben süreyim mi?
Sen bırak, sen taşa
Hayır
Salarsanız eğer.
çıkıyorsun.
sürme.
Sen taşa çıkıyorsun.
Sen sürme.
Beyza bin hemen hemen otur direksiyona Beyza.
A, baba.
Bindi vallahi.
Heh. Tam sen sür sür. Sür sür kızım, aferin.
Hadi dur.
Beyza.
Ağlama Beyza ya.
Beyza dur dur desen yapam kızım, dur desen yapam böyle git, dur dur geçen yaptık desen.
Efendim baba. Durdum baba.
Neredeydi?
Yani desen mi var abi?
Baba benim desenim kalmamış baba.
He var var. Bende. Bende var.
Abi ne desene?
31 tane kalmış, al 30 tane. Hadi gel.
Ha. Oy.
<laughs> Çok iyi. <laughs>
Ama bilmiyorum konuş.
Ne oynuyoruz la?
Baba nereye gidelim?
Bilmiyorum, sür evlerin olduğu yere git.
Baba bekle.
Bak burada adamları var.
Oo baba burada bir şeyler yapmışlar.
Adamların cenazeleri var orada.
Ay kastı kastı kastı.
Anne.
Oo.
Beyza ne yapıyorsun Beyza?
Beyza araba sürmeyi mi bilmiyorsun ya?
Yanlışlıkla yaptım.
Aferin kızım, ne güzel sürüyor Beyza.
Ha aldım, babam şu güzel sürüyor dedi.
Vallahi.
Yok kötü sürüyorsun.
Aferin. Yo çok güzel sürüyor.
Sen böyle yapabilir misin?
Bak.
Yapamazsın.
Yapabilirim.
Bak.
Yapabilirim.
Yapamazsın. Baba.
Kız.
Yapıyorsun yapıyorsun sen kızım, onlara bakmasın. Aferin kızım. Vallahi.
Ali ne gülüyorsun oradan?
Ya gülemez mi?
Gülemezsin. Her şeye gülme.
Tamam ya kızma.
Baba bu iki numara çok sinirlendi. Bence bunlar ayrılacak.
Çok sinir. Bilmiyorum ki. Solda küçük araba gidiyor.
Beyza sen çok konuşuyorsun. Ne o küçücük, küçücük yaşında çok konuşuyorsun sen.
Deme öyle.
O Beyza çok bilmiş.
Baba bana ne diyor?
Araç gidiyor.
Beyza çok bilmiş. Aferin kızım. Arkadan da arabalar geliyor Beyza.
Baba vur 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 vur. Nasıl?
Nerede adam?
Ben vururum bunu. Ne oynayayım la?
Baba ne oynuyorsun lan?
Vallahi ne oynayayım kızım la?
Oha.
Kızım Grozak iyi mi? Grozak vardı ama almış biri.
İyi baba gel sana vereyim. Gel gel baba ben aldım o almasın diye.
Sen sür sür. Sen sür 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 sür. Senin olsun Grozak. Ne oynuyoruz la?
Tamam.
Abi
Numara.
ben 15 gündür oynuyorum bu oyunu, biliyor musunuz bebeler?
Ne zamandır oynuyorsun abi?
Ne abi anlamadım.
15 gündür oynuyorum.
5 gündür oynuyor.
Ha, abi sen nerelisin öyle?
Ben Ankara'nın Polatlı ilçesi Şentepe Mahallesi.
Çok iyi.
Sen nerelisin?
Ben Orduluyum.
Baba bence bunlar kaçak gelmişler buraya.
Kaçak mı?
Yok yok kızım, bunlar Suriyeli değil ya.
Evet.
Orduluyum dedi.
Suriyeli deniz gibi.
Beyza sen bize Suriyeli misin?
Hayır. <laughs>
Beyza çok çok konuşuyor.
Ayıp ayıp ayıp. Ayıp.
Baba bana çok konuşuyor diyor. Bir numara Suriyeli değil ama iki numara Suriyeli bence.
Allah Allah.
Yok yok o da Suriyeli.
Evet.
O da mı Suriyeli değil?
Ben de değilim.
Bir numara. Sen iki numarayı seviyor musun?
Çok seviyorum. Aşığım. Deli gibi aşığım.
Bir numara sen bir numarayı seviyor musun? Baba burada duralım bence.
Ben de çok seviyorum.
Duralım.
Bence bir numara seni sevmiyor.
Kızım bak arkada at var, gördün mü?
Ben sana söyleyeyim.
Beyza.
Sevmesin sanki ben ona bayılıyorum da.
Gördüm baba.
Beyza valla bundan ne güzel sucuk olur ha.
Evet, daha yeni seviyorum dedin.
Harbi çok güzel sucuk olur bundan ha.
O ne demek Zeynep?
Baba ocak.
Şaka yapmıştım.
Baba ocak yazıyor.
Yak. Çakmak var mı?
Baba bende yok.
Bende de yok.
Çakmak mı?
Ocağı nasıl yakacağız ocağı?
Masanın üstünde vardı.
Abi çakmak dedik.
Ocağı yakacağız. Çakmak lazım işte.
Abi buna sıkma sıkma abi.
Çakmak yok.
Bıçak lazım bıçak bıçak.
Bende var.
Çakma mı oluyor?
Aha.
Baba burada
Bu.
Ha?
M4 var.
Bak atıyorum bıçağı.
M4 mü?
Bende var M4.
Evet.
Beyza sen silahların adını biliyor musun? Çok iyi.
Kaç mı geldi? Ha, uçak.
Biliyorum işte, söylüyorum ya.
Ha.
Baba gel gidelim.
Gidelim kızım gel.
Bunlar bot zaten oynayamıyor.
Aa,
Bunlar bot mu?
Bir numara sen de gel. İki numarayı bırakalım burada. Sen kal burada.
hayır hayır onu da alır. Niye almıyorsunuz onu?
Beyza!
Aa,
<laughs>
Beyza.
sen kaldırmada bekle, bizi kaldırırsın sen.
Numarayı da al Beyza.
Halil ya insan arabadan beni almıyor. Sen niye biniyorsun?
Sen kaldır bizi, bizi kaldır.
Bak seni sevmiyor çünkü.
Tamam
Seni sevmiyor çünkü bak.
Halil!
sen kal burada bizi kurtarırsın sen. Ölürsek.
Baba sen kal burada ya.
Bence de.
Sen kal burada.
Zaten oynamayı bilmiyorsun.
Bilmiyor muyum?
Ağaca çıktın. Taşa çıktın.
Evet bilmiyorsun.
Kızım yanında bak şey var. Kutu iniyor paraşütle.
Ha, drop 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 indi drop indi.
Tamam tamam.
Daha hemen
Lan önümde adam var.
Baba bizimkini alıyor.
Ya vurdular bak.
Babası.
Beyza beni ne yaptın?
Ne oynuyoruz la?
Öldüm ya.
Vallahi
Baba aldım bunu. Bir tane daha araç geliyor. Baba düştü.
Bunu vurdunuz mu? No. Sen var ya 2 numara bizden önce geldi buradaki erzağı almaya, ondan öldü.
helal. Aynen.
Halil beni, Halil aynen beni niye kurtarmıyorsun?
Bot iki numara.
Ya nasıl kurtarayım? Gittim drop'u almaya öldün. Ne yapayım ben?
Salak mısın? Niye arabaya biniyorsun beni almıyor?
Yo değil.
Seni almadı, bile bile almadı. Sen dedi ya sen kal burada dedi.
Gelmedi.
Sen kal burada dedi.
Ya niye biniyorsun?
Ha, ya dedim ya bizi kurtarırsın diye. Ölürsek.
Ben demiştim baba bunlar sevmiyor birbirlerini.
Sen beni çok kurtardın ya Halil.
Bence de sevmiyorlar kızım.
Tabii kurtaracağız seni şimdi bekle.
Beyza 2 dakikada ortalığı karıştırdı.
Nerede kurtarıyorsun
Bana gerek kalmadı.
Hadi gidelim.
beni?
<laughs> Vallahi bana
Beyza'yla
Baba gel.
gerek kalmadı.
kurtarmaya gidiyorum.
Aynen. Beyza'yla niye gidiyorsun? Tek başına gitmiyorsun.
Beraber gidiyoruz işte.
Aa, sen benim kızımı mı kıskandın kız? Benim kızım daha 11 yaşında.
Abi bu herkesten kıskanıyor ya.
Yok abi niye kıskanayım? Küçük kız daha o.
Uçan kuştan bile kıskanıyor.
Baba adam.
Ne oynuyorum la?
Oha. Bunu
Ne oynar?
Abi
Sen
oynayın lan.
sen öyle neler yapıyorsun?
nasıl oynuyorsun
Ben gamerim kız.
Baba adam var da.
Ne oynuyorum la?
Burada da var. Canı yok onun.
He. Aha acayip iyi oynuyorum ha.
Helal.
Abi diyorsun ki ben daha yeni başladım. Abi diyorsun ki ben daha yeni yani kızından daha güzel oynuyorum ben sana söyleyeyim.
He. 15 gündür oynuyorum ben.
Babama ben öğrettim oyun
Maşallah.
He ama
oynamayı. Ben öğrettim.
Senin niye 5 kilon var?
ben askerde bordo bereliydim
Küçük Beyza.
Ben babamı bırakıyorum.
ya. Ben bordo bereliydim ya, ben çok iyi oynarım.
Evet.
Çok iyi sıkıyorsun.
Bak ben geçen bak neredeydi Beyza o? Bak şurada Gorgopol yazan yeri var ya. Bu Gorgopol yazan yerden, tamam mı?
Evet abi Gorgopol yazan.
Bak burada nereydi öbür yerde? Novo Repo bura. Novo mu ne? Ben Gorgopol'dan Novo'daki adamı vurdum.
Evet abi.
Yuh çüş eşeğin gözü artık hoca.
Oo. Abi çok iyi yapmışsın.
Ya.
Baba baba bu arkada adamlar sıkıyor.
Hak ettiğini vermişsin.
He?
Hak ettiğini vermişsin.
Ya ben kamerim ya. Ben ne oynuyorum la?
<laughs>
Senin gibi bot değil benim babam 2 numara.
Ay çok konuşma istersen küçük Beyza.
Baba bana küçük Beyza diyor.
E sen büyük
Değil
Baba araba
müsün kızım?
misin?
geliyor.
Nerede?
Ama bana burada burada.
Sana ne?
Ya ne demek sen
Gitti.
Sen öldürttürdün.
adamları vurursun.
Bir tane daha geliyor.
Sen
Nerede?
İki tane araba.
öldürttürdün şeyi. Beyza ben gideyim onları vurayım geleyim, tamam mı kızım?
Abi görmüyor musun arabaları? Nerede nerede diye
Ona ben görmüyorum.
Görüyorum görüyorum.
soruyorsun.
Benim internetim koptu Beyza. İnternet ne oldu, benim internetim gitti.
Görüyorum Beyza görüyorum.
Oy ben ne oldum?
Baba bizim evde internet çekmiyor.
Vallahi senin modemin yanındasın ya, ben modemin yanında değilim, çekmiyor, bilmiyorum, anlamadım. Bak böyle gidiyorum he.
Evet.
Oha nereye gitti, ben ışınlanıyorum. Oha.
Abi çarptık.
Baba.
Kızım orada araba var.
Beyza gel sen de öne bin.
Sen in, benim kızım binsin la.
İndi.
Ne oluyor ya?
Baba burada burada.
Oha. Ne oluyor la?
Ne oluyor?
Adam burada.
Baba adam burada.
Ben neredeyim ya? Heh.
Burada burada baba.
Dur bak.
Adamlar burada.
Bak orada yatıyor.
Üste çıktı.
Dikkat edin. Dikkat edin.
Baba uçtu.
Beyza. Nerede adamlar?
Helal.
Baygın baba bir tanesi.
Ne oynuyoruz kızım la? Vallahi ne oynuyoruz ha?
Baba biz çok iyi oynuyoruz la.
Vallahi kızım aferin kız sana.
2 numara biz sensiz birinci olacağız şimdi.
Oyuncu musunuz be?
Biz kazanacağız şimdi oyunu.
Araç geldi, araç geldi, araç geldi.
Baba. Adamına geldi.
Ay! Arabik konuşuyor.
Sen daha senin hiç eğlenmeye hakkın yok. Sen gittin sevgilini öldürttürdün, geldin burada eğleniyorsun. Benim kızım olsa ölse ben ağlardım burada.
İki Baba ben ölsem sen çıkardın değil mi?
Abi eğlenmek değil ya. Birine iki attım ya ona sevindim.
Sen ölsen ben çıkardım, ben Gucci atardım kızım. Gel. Bak bak gitti.
Geldim baba.
Gördün mü, sevgilisi gitti. Bak.
2 numara küstü 1 numaraya.
Küstü.
1 numara aracıya gel.
Yani,
O geri geldi barıştı herhalde baba.
Geldi mi?
araç yok. Geldi ya o beni yalnız bırakmaz.
Beyza helal kız, ne oynadı kız.
Sen onu bıraktın ama.
Bırakmadım. Nasıl bırak? Bırakmadım ki ben onu.
Aa Beyza önümüzde adam var.
Baba adamlar var.
Kendisi bıraktı.
1 numara çabuk gel adamlar var.
Bir ne var, çabuk gel seni vursunlar.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum, hemen geliyorum.
<laughs>
Lan burada ne adam var?
Beni vuramazlar abi. Beni vurmaları
Baba çok
Of Halil öl
biraz zor.
kalabalık.
artık da çıkalım hadi ya. Sıkıldım ha.
Dur öleceğim şimdi bekle.
Baba ne oynuyoruz lan?
Vallahi aferin kızım sana. Sen gamersin, gamer gamer.
Baba arkamızda da vardı.
Arkamızda nasıl sıkıyordu biri?
Nerede?
Bilmiyorum, tarlada.
Geldim.
Keşke ölseydin.
Niye öyle diyorsun?
Sıkıldım ama hadi.
Bekle bitti zaten.
Sıkıldı ya.
İki kaldı.
Sen çık çık, biz kalan bir kişiyi vururuz.
2 numara. Evet sen çık.
Olmaz. Yalnız bırakamam Halil'imi.
Biz başka birini buluruz senin yerine de.
Bulamazsın.
Bence buluruz değil mi baba?
2 numaranın yerine birini buluruz biz herhalde ya. Geçen tanıştığımız kız neydi? İrem. İrem'i çağıramıştı.
Evet.
Çağıramazsınız.
Onun sevgilisi yoktu zaten.
Halil'in oğlu bir kız alamazsınız.
Olmaz.
Bir numara İrem ister misin?
Yok yok istemiyorum. İstemiyorum.
Diyemezsin zaten.
Baba bence istiyor. Sadece o var diye söylemiyor. Tamam biz sana
Hayır.
İrem güzel kız ama.
Yok.
istek atarız oyun çıkışı.
Sen hangi renksin? Zeynep sen hangi renksin?
Ben karayım abi.
O İrem sarıydı.
Sarı mıydı?
Halil sevmez sarıları.
Bence istedi. Bak sarı mıydı dedi.
Sarı mıydı diye sordu. Sarı mıydı diye sordu.
Ama merak etmişler.
Yok.
Duymamıştır ya olabilir.
Aynen ondan. Duymadım.
<laughs> Ben bir numara sana istek atacağım.
Sen kime istek atıyorsun?
Bir numara istek atacağım ben.
Atamazsın.
Tamam, benim
Hayır
Bu adam nerede
internetim gidiyor.
atacağım.
ya son kişi?
Vallahi bilmiyorum.
Atamazsın.
Benim internetim gitti.
Baba bizim evin interneti çekmiyor da ondan biz gidiyoruz.
Vallahi benim niye böyle oldu internetim böyle ya?
Siz gidin artık yani.
Hayır beni alacağız sonra gideceğiz.
Oo.
Burada.
Ben
Hem de İrem'in gözü mavi renk.
bu Türk Telekom.
Ona ne?
Aha vurdu.
Burada mı? Bitti.
Vurdu vurdu.
Baba kazandık.
Benim internetim koptu kızım ya. Benim ne oldu burada anlamadım ben. Allah.
Baba heykeli ben diktim baba.
Sen nasıl çıktın kızım ya? Bende kaç tane ölü var sende?
8.
200. Bende 16 var.
Oha.
Bende 16 vardı.
16.
Oo.
16.
Baba ne oynuyoruz la?
Oha.
Vallahi kızım la biz kameriz kamer.
Baba bunun daha 3 leşi var, bot bu.
Kes sesini.
Bir numara ben sana istek attım, kabul et, İrem'le tanıştıracağım seni.
Kalite asla tecavüz değildir.
Hem de gözü mavi renk.
16 ölü almışım ha, baksana. Beyzo bir şey söyleyeyim, bunların ikisinin toplamı benim toplamam yapmamış ha. Baksana ne oynamışım la. Beyza vallahi ortalığı karıştırmaya çalışın da karıştıramadın ama.
Baba ben onu İrem'e ayarlayacaktım ya.
<laughs> Kız sana gıcık oldu ama Zeynep var ya. Harbiden gıcık oldu Zeynep bana.
Abi o kız beni kıskandı.
Ya 11 yaşında kızın neyine kıskanacak? Valla baba kız trolleri güzel oluyor. Ben çok eğleniyorum ama takımda sakindi. Arkadaşlar oruç yani. Her insanın vücudunda aynı etki, aynı tepki yaratmıyor yani.
Evet.
Beyza gel hadi onların yanına geçeyim.
Çok sakinlerdi, kavga çıkartamadık.
Ama kız sinirlendi. Kız onun içini yer.
Hadi gel gidelim baba.
Kız onun içini yer. Hadi gidelim. İşte gönderdim.
Rohan Beyza da girebilirse. Zeynep isteğini reddetti, üzgünüm diyor. Halilişko isteğini reddetti, üzgünüm diyor. Almayacaklar. <laughs> Allah diyor. Beyza isteğini reddetti diyor.
Baba beni almadılar ya.
<laughs> Beni de almadılar. Almadılar, reddettiler.
Hayır, reddettiler.
Beni de reddettiler.
<laughs>
Yani giremeyeceğiz arkadaşlar, anlaşılan yok yani. 2-3 kere attım, reddediyorlar. Yapacak bir şey yok. Vallahi videoyu burada sonlandıralım.
Bence kavga ediyorlar.
Etsinler bana, bize ne söyleyeceklik trollediğinizi. Ama biz de bir şey yapmadık kavgalık yani. Olan çok rahat vallahi maşallah.
Evet abi, kız biraz çirkinleşti.
<laughs> Kız evet 11 yaşında kıskandı. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle Beyza ile baba kız trollerini seviyor musunuz? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Seviyorsanız böyle değişik değişik farklı farklı partlarla çekelim. Sizlere şöyle kocaman bir kalp gönderiyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, Allah'a emanetsiniz. Eyvallah.